Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar, bir önceki videomda sizlere bahsetmiş olduğum gibi bu videonun konusu aynı anda ikinci üniversiteyi okumak. Fakat örgün olarak okumak. Yani şöyle bir bilgi paylaşmak istiyorum arkadaşlar videonun başında. Bu videom çift anadal ve benzeri gibi herhangi bir durumdan söz etmiyor. O yüzden böyle bir video arıyorsanız o video bu video değil. Ben bu video içerisinde aynı anda iki tane bölümü okumaktan bahsedeceğim sizlere örgün olarak. Arkadaşlar bu hakka kimler sahip dersek bir önceki videomuza nazaran bu hakka üniversite sınavına tekrardan girmiş. Yani üniversiteyi okurken tekrardan üniversite sınavına girmiş ve istediği herhangi bir bölümü tutturabilmiş olan kişiler başvurabilir. Bu kişiler bunu yapabilirler. Arkadaşlar yine bu videoda da notlarım üzerinden yine soru cevap şeklinde ilerleyeceğim. Öncelikli olarak burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Eğer ki lisans öğrencisiysek arkadaşlar ön lisans okuyabiliyoruz örgün olarak. Eğer ki ön lisans okuyorsak lisans okuyabiliyoruz. Yani birinden birini bu noktada tercih etmemiz gerekiyor. Hangi bölümü okuyorsak diğerini okumamız gerekiyor. Öncelikli olarak bunu belirtmek istiyorum. Peki arkadaşlar bu sistem nasıl yürüyebilir? Ne zaman buna başvurmamız gerekiyor? Nasıl bir başvuru şekli olacaktır diye baktığımız zaman arkadaşlar YKS sınavı bildiğiniz üzere, yani üniversite sınavı bildiğiniz üzere senede bir gerçekleştirilen bir sınavdır. Yani bu sene eğer ki ben üniversiteye girdiysem, bir başarılı bir puan alıp istediğim bölüme ya da herhangi bir bölüme başladıysam ve ikinci bir üniversiteyi örgün olarak okumak istiyorsam biliyorsunuz ki üniversite sınavınız şu anda bir kereye mahsus olarak kullanılabiliyor. Yani bu girmiş olduğunuz sınavın puanı kullanılamıyor. En erken arkadaşlar bu sınava önünüzdeki sene bir daha gireceksiniz ve daha sonrasında yine tutturmuş olduğunuz bölümü örgün olarak seçeceksiniz, tercih edip ve kazanacaksınız arkadaşlar. Bu şekilde ikinci örgün üniversiteye başlangıcınızı yapmış olacaksınız arkadaşlar. Şimdi önemli olan noktalara değinecek olursak, ders çakışması veya sınavların çakışması gibi durumlar söz konusu olabiliyor arkadaşlar. Örnek veriyorum, kendi üniversitenizde ikinci bir örgün üniversiteyi okuyabilirsiniz veya farklı bir ilde veya bir farklı üniversitede okuyabilirsiniz. Bu noktada da karşılaşacağınız sorunlar derslerin veya sınavlarınızın birbiriyle çakışması. Bu yüzden diğer YouTube kanallarından da gördüğüm kadarıyla ve etrafımdaki diğer bu konuyla ilgilenenlerin fikirlerine dayanarak ben de kendi fikrimi beyan ediyorum. Bir bölümü eğer ki kendi bölümünüzü birinci öğretim olarak okuyorsanız diğer seçtiğiniz bölümü ikinci öğretim olarak tercih etmeniz sizin için çok büyük avantaj sağlayacaktır. Sebebi de bildiğiniz üzere birinci öğretimde sabahtan dersler işlenir. Akşam 5'e kadar ders saatleri vardır genel olarak. İkinci öğretimde ise genel anlamda 5'ten sonra başlar. Bu noktada bu şekilde bir seçim yapmak sizin için çok faydalı olacaktır. Ya da arkadaşlar ikinci öğretim seçme gibi bir şansınız yok veya farklı problemlerden dolayı seçemiyorsunuz ve birinci öğretim seçmeniz gerekiyorsa bu noktada yapmanız gereken şey akademik takvimleri incelemek olacaktır. Yani arkadaşlar seçmek istediğiniz üniversitenin o bölümünün, fakültesinin akademik takvimini inceleyebilirsiniz. Final ve vize tarihleri orada zaten net bir şekilde yer alıyordur. Tarihlerin okul dönemi başlamadan önce belirli olması sizin için bir avantaj olacaktır. Dersler konusunda da size önerim şu olacaktır. Devam problemi olmayan üniversitelerde bu işlemi gerçekleştirmeniz. Ya kendi okumuş olduğunuz okulda devam problemi olmayacak ve seçtiğiniz diğer bölüm için derslere katılabileceksiniz. Devam problemi varsa veya tam tersi şekilde bir uygulama gerçekleştirebilirsiniz. Bu da sizin için yine kurtarıcı bir mekanizma olacaktır. Bu şekilde bir yorum belirtebilirim arkadaşlar. Bunun dışında farklı önemli bir konu daha var. Eğer böyle bir okuma serüveni gerçekleştirmek istiyorsanız, üniversite okuma serüveni gerçekleştirmek istiyorsanız arkadaşlar, size kolaylık sağlayacak bir durumda muafiyettir. Şimdi örnek veriyorum, herhangi bir üniversiteye başladığınız zaman ilk sene, ilk dönem almış olduğunuz dersler İngilizce, İnkılap, Türk Dili ve benzeri gibi dersler aslında bütün bölümlerin zorunlu tutmuş olduğu ilk dönem dersleridir veya ikinci dönem olanlarda İngilizce gibi vesaire. Eğer ki bu dersleri geçtiyseniz diğer üniversitenizde de muafiyet için bir dilekçe yazıp başvurarak ben bu dersleri daha önce geçtim diyerek muafiyet elde edebilir ve böylece o dersleri tekrardan almanız gerekmeden o okulu da okumaya devam edebilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda bahsetmek istediğim farklı bir konu daha var. Örnek veriyorum arkadaşlar, sınav tarihleriniz çoğusu farklı ama bir iki tanesi aynı zamana denk geliyor. Sınav çakışma gibi bir durum oldu ikinci üniversitenizin, ikinci örgün üniversitenizin. Bu noktada da yapabileceğiniz işlem şu olur arkadaşlar. Eğer üniversite bunu kabul ederse, eğer üniversite bu durumu yeterli görürse belirtirsiniz, durumunuzdan bahsedersiniz. Ben ikinci bir üniversite daha okuyorum örgün bir şekilde ve sınav tarihlerim birbiriyle çakıştı. Bir mazeret sunarsınız ve mazeret dilekçesi yazarsınız. Bu dilekçe de üniversite tarafından kabul görülürse arkadaşlar o zaman farklı bir tarihe size bir mazeret sınavı ayarlanabilir. Ama buna tabii ki çok bel bağlamanızı tavsiye etmiyorum. Benim size öncelikli olarak önereceğim şey ya arkadaşlar birinci öğretim, ikinci öğretim şeklinde bir ayrım yaparak o şekilde bir ilerleme kaydedin. Ya da devam problemi olmayan bölümler üzerinden ya da üniversiteler üzerinden devam etmeniz olacaktır. Kolay olmadığı konusunda çok fazla yorum var arkadaşlar. Yani ben kendim bunu yapmadım şahsen. Fakat yapan kişiler tarafından bildiğim kadarıyla hatta 3 tane üniversiteyi 4 sene içerisinde bitirmiş bir arkadaşım var. Yani ön lisansı 2 kere okuyan. Ne kadar zor olduğunu kendi gözlerimde kendisinden gördüm. Ama hedef ve idealleriniz eğer ki sizin için öncelikse ve istediğiniz adımları atmak gerçekten istiyorsanız ve ona yönelik yürüyorsanız tebrik ederim ve bu yolda zorlanacağınızı bilin ama bu zorluklar size daimi olarak güç katacaktır arkadaşlar. Şimdiden bu yola çıkmış olan herkese Allah yardımcısı olsun diyorum. Videomu izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yeni videolarımda yakında yayınlanacak farklı farklı içerikler size sunmaya çalışıyorum. Açıkçası bu alan biraz daha dar bir alan. Yani eğitim alanı. Üniversiteyle ilgili evet birkaç videom güzel tepkiler gördü. Fakat biraz daha benim farklı içerik üretebilmem için sizin de biraz problemlerinizden açıkçası bahsetmeniz gerekiyor. Ya da istediğiniz tarzda içerikleri benimle yorumlarda paylaşırsanız arkadaşlar ben net bir şekilde size dönüş yapıyorum. Yani kim olursa olsun, hangi yorum olursa olsun hiçbirini boş bırakmıyorum. Bu zamana kadar hepsini cevapladım. İyi video fikirleriniz olursa sizden de bu önerilere inanın ki karşılık gelecektir. Bunlara bir cevap olarak yeni videoları görebilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum tekrardan videomu izlemiş olduğunuz için. Hepinize sağlıklı, başarılı bir hayat diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.